Ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi çok güzel oğlum. Ekonomi gibi bir şey yok. Şöyle çevir kamerayı, şöyle bir lükse bak bakalım. Ekonomi eğer çökük olmuş olsaydı şu anda millet kimse çıkmazdı. Mazot 50 bin lira olsa zaten 40 40 da 50 bin lira olsa giren gezerler. Sen neden bahsediyorsun? Bak yavrucuğum bak. Bak her taraf lüks içinde. Sıraya girdim. Kayseri Forum'da su sırasına girdim. Su yani su. Demek ki fakir olsa bak o mağazasına git elbise bulamazsın, tişört bulamazsın. Niye? Fakiri de aynı şey köylü kısmı şeyi beğenmiyor, esnaf beğenmiyor. Niye? Şuraya bak bakalım. Hepsi ihtiyar. Bak şuraya gittim. Bunların çalışması lazım. Hani ekmek yok diyorlar ya. Geçsin tarlaya eksin, geçsin çiftçilik yapsın, geçsin koyun kuzu beslesin, süt beslesin. Bu devlet bassın. Nasıl devlet?
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Efendim?
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Antalya'da yaşıyorum. Antalya'da adım atacak yer yok. Kim diyor ki ekonomi?
Peki Kayseri'yi nasıl buldunuz?
Kayseri çok güzel abi. Kayseri gibi yani Türkiye'nin birinci, ikinci, birinci Konya, ikinci Kayseri. Yani ekonomi çökük diyenler zengindir. Zengin kısmı ekonomi çökmüş. Hani hırsızlık yapamıyorlar ya. Hani şeyi Demirtaş'ı içeride çıkar, terörist çıkartacağım, beni destekleyen diyenler var ya. Ekonomi çöküktü. Nerede çökük oğlum? Ben emekli, cebimdeki para şu anda kimse çalışırım. İş bulursam çalışırım ama çalışmam. Yeter bana. Ama gidip de şehir içinde ona buna bakacak halim yok. Evime giderim, rahat rahat uyurum. Hadi hayırlı işler.
Teşekkürler, teşekkürler. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi çok kötü. <laughs> Ekonomi çok kötü. Biraz daha iyi olabilirdi yani. Bu seçimlerden dolayı insanlarımız da biraz kötü karar veriyor. Keşke daha iyi insanlar seçebilseydik.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Hangi Battal Gazi.
Memnun musunuz belediyeden, belediye başkanından?
Memnunuz. Onlardan memnunuz da başkanlarımızdan memnun değiliz sadece.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yapılmasını istediğiniz herhangi bir faaliyet var mı?
Faaliyetleri güzel, çeşmeleri güzel ama biraz daha fazla çeşmeler kurabilirler. İnsanlar çok sıcakta, sıcağın altında falan kalıyor. Hani çocuklar için park alanları falan her şeyleri güzel ama tek sorunumuz biraz fazla su. Hani biraz fazladan su koyabilirler yani.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Var kardeş. Yatarsan kimseye ekmek de yok, para da yok. Evde boş boş yatıp da kimse ekmek bulamaz. Bunu açık açık söyleyeyim. Ha ben çalışıyorum, evimin geçimini patküt de olsa sağlıyorum yani.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Belediye başkanından memnun musunuz?
Ben memnunum Kayseri'nin her türlü. Memnun Bey'den memnunum ben.
Yapılmasını istediğiniz herhangi bir faaliyet var mı?
Gerekeni yaptığını düşünüyorum yani şahsım olarak. Ha diğerleri ne düşünür bilmiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Düşünüyorsunuz?
Ekonomi hakkında çok kötü şeyler düşünüyorum. Pahalılık aldı yürüdü. Bir kilo peynir 150 lira oldu. Ev kirası 6 milyar oldu. Dur. Emekliyim. 7,5 lira maaş alıyorum. Bu ortamda şu şeyde ha, gel de yaşa. Yaşamak mümkün değil. Ekmek çıkmış 5 lira, 6,5 lira oldu. Hadi. 7 tane nüfusum var. Bugün aldığın aylık 3 milyar lira sırf ekmeğe gidiyor. Katık hiç yok yanında. Yeşil soğan da yok. Domates satan havaya uçtu. Salatalık da Mardin'e gitti. Ne anlayacağım bu geçimden? Ülkücüyüm. Ülkemi severim. Vatan sevdalısıyım ama oy verip vermediğime pişman oldum.
Ülkemiz süper yani.
Memnunsunuz.
Çok memnunum.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben Konya'dan yaşıyordum. Buraya geldim. Burada tabii sıkıntılar çok. Orada 30-35 sene belli görev yapıyordum tabii. Fayans işi yapıyordum ama 2,5 sene falan oldu.
Ne zamandır beri buradasınız? Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Burada İldem'de yaşıyorum.
Peki Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetlerden memnun musunuz?
Faaliyetleri çok mükemmel. Orada cami yapılmıştır. Yaşlılar için oturma alanları var. Güzel, memnunuz yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Melikgazi Belediye Başkanı yeniden aday gösterilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Hem de sonuna kadar.
Kim olursa olsun.
Hem de sonuna kadar desteklerim.
Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Berbat ne diyelim yani.
Peki şu durumun düzeleceğini düşünüyor musunuz?
Toparlanmıyor. İnşallah düzelir. Yabancılar giderse düzeleceğinden eminim.
Sıkıntı gurbetçiler mi şu an?
Evet. Gurbetçiler olarak değil.
Neden böyle bir...
Suriyelisi var, Afganlısı var, her bir taraftan insanlar var. Onlar geldi zaten ev kiraları yükseldi, hayat bitti. Her bir şey altı üstüne geldi Türkiye'de.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Koca Sinan, Fevzi Çakmak'tayım.
Hangi mahalle? Fevzi Çakmak Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalar nasıl buluyorsunuz?
Güzel, çalışıyorum, memnunuz efendim.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Başkan Ahmet Bey yeniden aday gösterilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum tabii.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Kayseri'de belediyeler güzel çalışıyor. Onlara diyecek bir şey yok.
Vallahi ülke ekonomisi abi iyi değil ekonomi. Her şey zamlı gidiyor öyle.
Peki düzelebileceğine inanıyor musunuz şu anki mevcut durumun?
Vallahi üstüne bakan değişti. Ben inanmıyorum bu fiyatlarda böyle gider artık.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Koca Sinan da benim.
Hangi mahalle?
Fevzi Çakmak'ta.
Bulunduğunuz mahallede Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmeti nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi pek abi hizmet eski hizmetleri yok. Affedersin.
Peki ne gibi şikayetiniz var?
Affedersiniz, benim orada Fevzi Çakmak'ta lavabolardan sabun falan hiç, deterjan falan hiç yok. Bakım yok ya. Eski bakım yok yani.
Peki Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Büyükşehir Belediyesi de abi öyle bir Kayseri'ye bundan sonra bir yatırım yok işte. Bir en son tramvay yapıldı. Ondan sonra da bir şey yok yani. He.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Memduh Bey yeniden aday gösterilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi ben düşünmüyorum arkadaş ya.
Teşekkürler. Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz gurbetçiyiz. Şimdi bizi şey yapar.
Tam adamına sordun da. Ülke ekonomisinde bir şey yok baba. Görmüyor mu? Her taraf full dolu.
Peki siz Kayseri'de yaşamıyorsunuz. Nereden geldiniz?
Görmüyorum da geldim bak 2 aydır burada yaşıyorum.
Nereden geldiniz?
Fransa'dan.
Kayseri'yi nasıl buldunuz?
Kayseri'de bir şey yok ama alışveriş bol.
Peki ne görmek isterdiniz? Bir şey yok demiştiniz ya.
Ya hiçbir aktivite yok ki.
Faaliyet olarak yani.
Hiçbir aktivite yok.
Faaliyet olarak evet eksikliğimiz var.
Aqua park yok. Bir tane yüzme havuzu doğru dürüst yok. Her taraf pislik götürüyor. Ne yapacaksın? Çok sıkıntı.
Peki teşekkür ederiz. Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi iyi şeyler düşünmek isterdik ama maalesef yani dar gelirlinin durumu iyice daraldı, çember daraldı. Adamlar kimseyle de paylaşamıyor. Kendi dünyasında yaşıyor yani.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melikgazi ilçesinde. İldem bölgesi, İldem Beyazşehir.
Bulunduğunuz mahallede Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalar nasıl buluyorsunuz? Memnun musunuz?
Ya şimdi rutin hizmetlerde bulunuyor. Rutin hizmetler veriyor da. Öyle abartılı bir hizmet.
Peki ne görmek istersiniz? Size göre en büyük eksik nedir bulunduğunuz bölgede?
Ya şimdi halkın şu an konuştuğumuz gündem ne mesela? Ekonomik. Yani halk ekmeği artıracak, insanların alım gücünü biraz daha kolaylaştırmak için. Yaşlı insanlar var, halk ekmeğin o büfeleri ara mesafesi çok uzak. Gidemiyorlar. Yani mesafe yakın olursa insanlar biraz daha halk ekmeğini tercih eder. Yani bunun başka da
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Melikgazi Belediye Başkanı yeniden aday gösterilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
yok abi, istemiyorum. Desteklemeyi de düşünmüyorum.